Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Berry sıfırdan 20 rütbe videosuna hepiniz hoş geldiniz. Geçen video çok uzun olacağı için Berry 10 kademeye kadar getirebilmiştim. 5 like isterim, 5 like atmadınız ama ben sizin için 20 like yapacağım yine. Arkadaşlar bu arada eğer bu videoya 3 like ya da 3 like 2 like gelirse eğer bu video, arkadaşlar bu videoya 2 like atarsanız Berry 20'den 25 20'den 25 rütbe yapacağız arkadaşlar. Eğer bu videoya 2 like atarsanız, 2 like olursa arkadaşlar 20'den 25 rütbe alacağız. Bu arada aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. İzlenmeler çok güzel arkadaşlar. Yeni yeni short videoları da atıyorum. Arkadaşlar bu arada yorum yazmayı unutmayın. Bir şey istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Ve o zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar. İlk maçımızı oynuyoruz şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar başlıyoruz. Berry'yle başlıyoruz. Orada bir Rosa var. Rosa seni görmedim. Seni gördüm Rosa. Rosa seni gördüm ve çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Arkadaşlar çok tehlikeli bir karaktere düştük Sprout. Sprout vurma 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 vurma. Arkadaşlar çok tehlikeli iki karakterin ortasına düştük. Hem Lola hem Sprout. Sprout. Hayır arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar aldık. Aldık. Ya can basalım kendimize arkadaşlar. Rosa'yı zar zor da olsa almayı başardık.
In chaos we find our true
Bakalım biraz ne kadar zayıf edeceğiz. Buster yukarıda pembe almış. Şimdi arkadaşlar şuradan Lola'yı mı alsak acaba Lola?
Lord.
Arkadaşlar Lola bizi alır. Lola bizi alır. Hepsi Lola'nın. Anam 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 anam. Almasın bizi, almasın almasın. Lola. Hadi kanalla raf aldık. Çok bir şey koydu arkadaşlar. Çok güzel bir şey yaptı yani. Çok çok iyi oynadım yani. Ay Lolo var. Biz Lolo ile kapıştık. Vurma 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 vurma.
Güzel. Attım ultiyi de gittik arkadaşlar ya. Tam ulti atarken aldı bizi. İlk maçımız dördüncü bitirdik. Yerine bir olsun olsun. Dördüncü rütbeyi aldık. Şöyle yaptık arkadaşlar. Artı 7 kupamızı alıyoruz. Şimdi maça da giriyoruz arkadaşlar.
It's gonna be a sweet ride.
Evet, burada Jackie var arkadaşlar. Jackie. Arkadaşlar 9. bitirdik. Nasıl bir iş böyle ya? 10. sırada bitirmişiz hem de.
Time to turn that frown.
Eksi yedik arkadaşlar. Bu arada bakalım hangi Ronaldo. Bizim Ronaldo diyor arkadaşlar. 1 dakika 20 saniye var maçın bitmesine zaten. Arkadaşlar başlıyoruz. Böyle talihsiz sonuçlar olabilir ama ben iyi oynamaya çalışacağım yine.
Brag about your hopes and freeze your dreams.
Ama Willow veriyor ya. Willow çok fena karakter arkadaşlar. Yanlış attım. Ha, Willow aldılar. Willow Brock aldı. Şöyle sana küçük var. Var mı? Şurada kim var? Pearl var. Duvardan atıcı karakter olduğu için herkes normalde olur. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar altın bitirdik ya. Ha. Aslında yüksek kupalı karakter de değil. Bu kadar kötü bir şey de yani. Hemen tekrar oynayamazsınız arkadaşlar. Bu video çok uzun sürecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu arada lütfen abone olun arkadaşlar. 50 abone geçelim. 50 abone son arkadaşlar. Son 20 abone falan kaldı. Lütfen 50 abone olun. Canlı yayın yapacağız size. Canlı yayın. Şimdi bir yakınımıza girmesin. Haklı. Bir yakınımıza girmezse güzel. Bir yakınımıza sokmayalım. Ve aldık. Aldık kutuyu. Siz de alayım ama yok, siz de orada değil. Siz aldı beni. Piper var orada. Aha. Şunu aldım. Hadi. Ben nasıl kutuyu alacağım lan da bilemiyorum.
Ne oluyor arkadaşlar şimdi o? O da atıyor, ben de atıyorum. <gasps> Bizi yanınıza soktuk ya. Ya arkadaşlar. Bugün bana ne oldu? Ben oynayamıyorum. 10 kademeden çıkamadık. Daha 10 kademeden çıkamadık.
War is my canvas. Time to doodle.
Tek hesaplaşmamız da zor geldi arkadaşlar. Ben de savaş topu oynayalım ya. Arkadaşlar bu video uzun sürecek galiba. Bir saatten yukarı sürebilir. Bilmiyorum yani.
It's gonna be a sweet ride. Oh,
Arkadaşlar bir kere ölmeyelim yani.
great.
Arkadaşlar Lili geliyor, Lili geliyor, Lili geliyor, Lili geliyor. Arkadaşlar aldık Lili'yi.
I like to beat the brush.
Bir gol atalım. Bir gol atalım.
Emotions. Ow! What a colorful
Arkadaşlar tutuyor. Ultiyle falan aldık. Bir alalım. Bir aldık, attık, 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 attık. Tamam. Bu savaş topu oynamamız biraz daha kolay geldi.
Time to turn that frown.
Şöyle bir seviye galiba benim tekrar. Of aldık.
I have a long face. Oh, that's sweet.
Aldık arkadaşlar. Böyle gidiyoruz.
Go.
Of ikisini de aldık. İkisini de aldık.
Taste is great.
Arkadaşlar efsane gol attık. İkisini de ultisiyle aldık. İki rakibi de ultisiyle aldık. 6 kişi öldürmüşüz. Hiç ölmemişiz. Ben tekrar oynaya basıyorum. Angelo da bastı tekrar oynaya. Arkadaşlar bu arada yeni çıkardığım bir karakter falan olursa ben yine size 0-20 yapacağım. Arkadaşlar bu arada size bir olay anlatayım.
Painting a valley low.
Ben Mega Kutu açıyordum. Yıldız puanı kastım arkadaşlar. Mega Kutu açtım. Arkadaşlar Mega Kutu'dan hiçbir şey çıkmayacak sandım. O yüzden hızlıca bastım. Mega Kutu'nun içinden 1000 kredi çıktı arkadaşlar. Yani 1000 kredi çıktı. Ben de çok şaşırdım. Bu arada bayağı 1000 kredi çıktı.
War is my canvas. Time to doodle.
Grip alalım, grip al.
Arkadaşlar bu arada istediğiniz Brawl Stars dışında böyle mobil oyunlar.
Gonna be a ride.
Bu arada birkaç haftaya ya da bir iki ay arkadaşlar monitörde videolar gelecek. Ve belki isterseniz facecam'li videolar da çekebiliriz.
Art is
Ben kanalım küçük ama ben sizin için facecam'li video çekebilirim. Frank'in orada ultiyi atması çok doğru olur bu arada. Frank ikisini de alabilir.
time to turn that frown.
Aldı bir tanesini. Diğerini alamadı.
Art
Yüz geldi. Yüzü alman lazım amcalar. Orada Frank'in yürüyerek gol atması lazım ve attık arkadaşlar. Savaş topu arkadaşlar bu arada. Tek hesaplaşmaya göre biraz daha kolay oldu ve arkadaşlar sonunda 11 kademe olmayı başardık Berry'yle.
here comes some reality.
Berry'yle 11 kademe olduk arkadaşlar. Bugün sizin için 20 rütbede 17 kupa geldi.
Time to turn that frown.
90'a DP geldi arkadaşlar. Bir mod değiştirelim. Berry ile knockout oynayalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Berry ile knockout'a girmek biraz sıkıntılı iş. Ama yaparız ya, yaparız. Bu arada yeni karakter geliyor. Yeni karakter için ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bence çok güzel bir karakter olmuş. Ben denedim eğitim alanında. Arkadaşlar bence çok iyi bir karakter. Yani gizemliyi hak eden bir karakter derken ben konuşurken öldüm arkadaşlar. Beni öldürdüler. Abi karşıya çok sağlam takım vermişsiniz. Colette, hadi bir tane de Colette, Sprout. Arkadaşlar bir kere Ghost, Büşra, Colette mi? Hepsini kaybettik. Bir tane ise dedik Nita aldı adam. Arkadaşlar bu maçı bu tur almamız lazım ya. Bizim Colette. Kalmasın AFK. Kimse kalmasın AFK. AFK kalma Colette. Colette AFK kalma. Kaldı. Kaldı. Tek spor kaldı. 1 vs 3, 1 vs 3. Bak Sprout beni aldı, ben hasarı verdim ama. 2500 can almamız lazım. Sprout al. Sprout'u alın artık Sprout'u. Sprout'u alın. Adam can basıyor basıyor vuruyor size. Canınız gidiyor. Sprout almaları lazım. Abi adam 1 vs Yapıyor. Yapıyor. Alın lan şu Sprout artık. Alın oğlum, adam nereden nereye geldi? Var yani. Arkadaşlar merminin ultisini de özledim. Ve mermiyi de aldım.
I like to right.
Sprout çok fena oynuyor arkadaşlar.
Entertain
Altına şey koymam lazım, koyamadım. Arkadaşlar yenildik ya, net yenildiğimiz net. Yenildiğimiz net. Arkadaşlar maalesef ki bu turu kaybediyoruz. Arkadaşlar biz bence Colette yüzünden kaybettik. Hadi artık neyse. Bu arada galiba Brawl Pass'te yeni kademe geldi.
Ride.
Ah, yine nakavta giriyorum. Arkadaşlar Supercell bize güzel bir takım versin de yeter ya. Haydi Supercell, Monster Supercell, haydi Supercell, Monster Supercell.
Gonna be a sweet ride.
Bu işte mor.
Don't
Mor sana mor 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 git git oraya. Git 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 lan Mortis. Oh, Mr. P aldık.
Why the long face?
Mr. aldık. Turda 2 kilo aldık. Bence güzel ya Mortis ve Mortis güzel değil mi?
Rainbow sparkle.
Mortis güzel. Yani alma oğlum. Ne yapıyorsun? Hepsini kafa veriyorsun. Hepsini kafa veriyorsun. Lan yeter lan oğlum. Şu Mr. P'yi yok edelim. Ay ulti yanlış bas. Ulti yanlış bas. Ulti yanlış basıp aldık arkadaşlar.
Tears for dessert.
Aldık ulti. Ulti yanlış bastım. Ben kill almak isterdim ama ulti yanlış basıp 3-0.
Yeah, here goes Galaxy.
3-0 almışım kendisi. Bu arada yeni kademe geliyor Brawl Pass'te. Süper var. Olsun be, sağlık olsun. <laughs> Brawl Pass'te yeni kadememiz hayırlı uğurlu olsun. Yeni kademede ne geliyor? 100 kredi arkadaşlar. Bakın 1000 kredi geldiği için 1050 50 de kupalarımdan aldım. 10 kaç kaldı? 1300 138.
Arkadaşlar şimdi hangi moda girelim? Sıcak bölgeye girelim arkadaşlar. Anam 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 anam. Arkadaşlar bu arada 5 gündür falan video gelmiyor, özür dilerim.
Candy is my
Biraz 5 gündür çok yoğunduk. Arkadaşlar çok işimiz vardı. O yüzden 5 gündür video gelmiyor. Yani artık sık sıkla videolarımız gelecek.
color me.
Bu arada arkadaşlar yeni kamera falan gelecek. PlayStation'la oynayacağız. PlayStation oynayacağız. PC oynayacağız. Ondan sonra evet, istediğiniz başka oyunlar varsa şimdiden yorumlara yazın ki direkt arkadaşlar şey yapalım. Öldü. Hemen gitmemiz lazım. Adamlar yerini doldurmasın. Adamlar yerini doldurmasın. Kaçırdık bayramı olsun. Can bas, can bas, can bas, can bas. Arkadaşlar can basıyorum, can basıyorum da beri gel daha. Ya arkadaşlar bizimki çok kötü oynuyor ya.
Time to turn that around.
Ya arkadaşlar ultisini boşalt ya.
R2.
Arkadaşlar kit aldı sonunda bir tane adam.
Here comes next.
Bizim maçı alalım yani, almamız lazım.
Stop horsing around.
Bu arada arkadaşlar Ronaldo editi çok beğenmişsiniz. Ronaldo editini. Yani Ronaldo editi yaptım bir tane. Onu çok beğenmişsiniz. O yüzden teşekkür ederim. 12 kademe olmayı başardık. Arkadaşlar daha yeni 12 kademe oluyoruz.
Ain't no valley low.
Arkadaşlar bugün 15'e kadar kasalım çünkü çok uzun olacak. 1,5 saat falan da sürebilir yani. 1,5 saat süreceği için bugün 15'e kasalım. Arkadaşlar yarın ya da ondan sonraki günde, hatta ondan sonraki gün değil arkadaşlar, pazartesi yeni video gelecek. Pazartesi artık 20'ye kasacağız size arkadaşlar. Çünkü o kadar uzun olmasını istemiyorum. Ben de yoruluyorum arkadaşlar. Bizim bugün misafirlerimiz gelecek. O yüzden. 5'e 1 savaş topu arkadaşlar, yatılı misafirlerimiz gelecek. O yüzden bugün video çekeceğim. Başka gün çekemeyeceğim. Yani pazartesi çekeceğim. Tamam, bunu bile etmeden başlayalım arkadaşlar. 5'e 1. Ben yanlış şey yaptım ama 5'e 1 savaş topu oynayamıyorum ya. Of, aldık arkadaşlar. Şunu alalım.
Ben basmam lazım yani. Arkadaşlar bu arada yorumlarda isterseniz şimdi hem PlayStation'da hem de bilgisayarda Minecraft serisine başlayacağız arkadaşlar. Minecraft ben PlayStation'da oynadım. Kolay değil arkadaşlar. Ama PC, ben PC oynamıyorum arkadaşlar. Yani ben PC oynayamıyorum. Bilgisayardan çok iyi böyle PlayStation böyle YouTuber'ların özel özel oyunları çok iyi oynayamıyorum.
It's gonna be a sweet ride.
İşte bizim takım AFK mı ya? Bütün takım güzel oynuyor ya.
Salty, sour.
Colt ben 4'e 5 oynuyorum resmen ya. Yo. Arkadaşlar 5'e 3 oynuyorum.
Let's melt your
8 lütfen. Ha 5 lütfen ben oynuyorum. 8 lütfen bile 5 oynuyorum.
Art is
Hop. Almamız lazım arkadaş. Ya ben niye akılsızlık yapıp 5 ve 5 savaş topuna girdim? 39 saniye kaldı.
great. Time for more.
Atmamız lazım. Sen kaptın mı sonra işte? Ha AFK bir. Ben ne diyeceğim AFK'lıklar istiyorsun? Ben mi bozdum bu oyunu? Biri vardı, ben mi bozdum hadi? Kolay değil. Hadi hadi hadi.
Great. Time for more humiliation. Art is painful.
Arkadaşlar maalesef ki yenildik. Maalesef ki yenildik yani. 15'e kadar bile ben yarım saate falan kazandım. Yani yarım saate bile kazanabilirim arkadaşlar. Ya bak benim arkadaşlar. Aha. Ben bir de daha 12 rütbeyiz arkadaşlar. 20 rütbe olunca acaba 25 rütbeye kasarken nasıl yapacağız? 25 rütbeye kasarken arkadaşlar nasıl yeneceğiz yani?
Here comes an extra scoop of
25 rütbeden bir anda 15 rütbeye falan gidebiliriz. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim. Benim en gıcık olduğum moda oynuyoruz şu an. Ben elmas kapmayı sevmiyorum ben. En sevmediğim mod elmas kapmayı arkadaşlar.
Arkadaşlar korktu.
Yummy gummy.
Ben Gale'dan kaçmamız lazım. Şuradan Gale'dan kaçalım. Arkadaşlar internet biraz kötü, özür dilerim. Şuradan Gale alalım. Gale alın. Alın Gale'ı. Al Gale'ı artık. Draco aldı. Draco aldı. Draco Gale aldı. Hadi ölme Draco.
Time to turn that frown further down.
Draco ölmedi. Draco aldı.
Oh,
Abi Gale fazla yiyor. Gale çok oynuyor. Arkadaşlar Draco. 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 Kaç. Kaç kaç. Kaç kaç. Savaşı. Savaşı bitirin. Hadi bul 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 bul. Ne yapıyorsun bul. Ha Maltik bunun oraya gitti.
valley low enough.
4 3 2. Yes arkadaşlar kazandık. Kazandık elmas kapmacayı. Hemen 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 6 8 kaç oldu? Arkadaşlar bu video çok uzun sürecek. Bugün 10 rütbeden 12 rütbe yapabildik. Arkadaşlar bu videoda yapabildiğim kadar yapacağım çünkü çok uzun sürüyor. Bugünlük bu kadarcık olsun. Görüşürüz ve bay bay.